Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle
Hello Neighbor oynuyoruz.
birinci bölümden başlayacağız. Son bölümüne kadar gideceğiz.
Evet.
Gel Feride.
Efendim.
Gel gel. Başlıyoruz.
Abi şu an sen... Abi bir şey diyeceğim.
Efendim.
Arkadaşlar şimdi Hello Neighbor'da bir şey biliyor musunuz? Arkadaşlar Hello Neighbor'da bir şey biliyor musunuz? Mesela bir tane Hello Neighbor'ın yanındaki bir tane evin arka bahçesine giderseniz orada bir tane kırmızı şey görüyorsunuz. O üzerine gidince harita dışına doğru aşağı iniyorsunuz ve birden böyle animasyon gibi bir şeye geliyorsunuz.
Evet, arkadaşlar kanalımıza abone olup
Like atmayı unutmayın.
evet.
Like patlaması bekliyoruz.
Hı.
İki tane şey almamız gerek.
Hı. Hadi hadi.
Öğretme bize, öğretme. Biz biliyoruz zaten.
Arkadaşlar PlayStation'dan da videosunun gelmesini istiyorsanız
Bu video elli bin
elli bin
like gelirse
ve yüz like gelirse yapacağız.
evet. Süper bir abone bekliyoruz. Yorum yazmayı da unutmayın. Değil mi?
Hı.
O ses neydi?
Hello Neighbor düştü. Galiba değil mi?
Hı hı.
Atacağım yanlışlıkla.
Nerede nerede?
Gelse ne olacak? Gelse ne olacak?
Evet.
Bak bu anahtarla gözünü oyarım ha. Gel gel. Şimdi yoksa gel.
Girsin içeri.
Girdi.
Koş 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 koş. Abi burayı bilmiyordu değil mi?
Hı hı. Abi şu duvarın içine de yapabilirsin.
Biz baklarını biz bakta yapmayacağız değil mi?
Hı hı.
Biz hileci değiliz.
Abi sonraki videoda belki yapabiliriz.
Hı hı.
Bir tane kutu düştü. Bir tane daha kutu lazım. Maymuncuk da düştü. İngiliz anahtarı da gelsin. He, crow varmış, göremedim. İngiliz anahtarı gelsin.
İngiliz anahtarı geldi mi yoksa? Yok, gelmemiş. Buraya duvarın içinden çekek.
Hayır. İngiliz anahtarı gelmiyor.
Nerede bu ya? Gözükmüyor ki. Düşmüş mü yoksa? Yeter.
Crowbar açmaz. Abi İngiliz anahtarı lazım bize, şart.
Arkadaşlar biz aldıktan sonra geliyoruz. Arkadaşlar aldık. Arkadaşlar maymuncuğu sonunda aldık. Alamıyorduk. Maymuncuk alan dışına çıkmış. Biz de yeniden başlattık. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz, açacağız.
O şeyi. Ay evet.
Gir. Oo. Aa.
Yaklasın hala alıştınız değil mi?
Kaç, kaç. Hey, hey, kaçtım. Tam zamanda kaçtım.
Ama tık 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 sesi hala devam ediyor değil mi?
Ay evet, kırmızı anahtar olduğu yer.
Biraz sessiz konuş. Arkadaşlar aldık şimdi. Çıkıyoruz. Video çek. Çıktım. Ha, bak işte oradaki. Arkadaşlar bak buradaki kırmızı şey. Giriyor, gidiyoruz şimdi.
Hello Neighbor oradaysa.
Tam açtık ya. Açtık giriyorduk.
Açıl, açık kalsın ama geri kilitlemesin değil mi?
Hı.
Gel. Gel bakalım. Sen de hızlısın, ben, ben de hızlıyız.
Hı hı. Melih ben de ikinci bölümde şey böyle bozukluk olmuyor. Evet geçiyoruz şimdi.
Burası mahzen.
Ne oldu lan? Az önce değil mi? Uçurdu bizi. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoya demiştik zaten on bin beğeni gelirse, ay yüz beğeni gelirse PlayStation'da oynayacağız demiştim.
Belki bug'ını yapabiliriz değil mi?
Hı.
Fener aldım. Fener bize lazım.
Işık vermiyor ki fener.
Evet. Telefonda olduğu için.
Hayır. Evet şuradan çıkalım. Eh. Ya.
En kötü kaldığımız yer.
Hı. Hı.
Evet. Şu resmi de alalım.
Bunu boşalt. Bunu aldım da. Atmayı unutmuşum. Aç. Heh.
Bence hiç kaldığımız yer değil burası değil mi?
Telefonda.
Evet.
Hı, çıkabiliriz.
Tuhaf sesler geliyor ama korkmayın arkadaşlar.
Feri korkmazlar. Duymuyorlar zaten. Kaç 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 kaç. Ne oldu? Yakalayamıyor muyuz? Yakalayamıyor muyuz? Yakalayamıyor muyuz?
Aa, yakaladı bizi.
Geldi bir şey değil.
Açtım. Ee, bu.
Gözleriniz kamaştı mı arkadaşlar?
Hayır böyle konuş. Sesli konuşuyorum. Duymuyorlar, duymuyorlar.
Abi, abi boğazım ağrıyor.
Böyle konuş. Tamam mı?
Tamam.
Bunu dışarı doğru burada. Banyodaydı. Olmadı. Burada alamadık.
Akşam oldu.
Burada önce kutuları al. Kutuları önce neydi onun ismi?
Bence orada sandalye var.
Yok. Tabii ki de değil. Hile değil. Tabii ki demiş.
Bu ev çok karışık. Değil mi?
Hı hı.
Sana da bize lazım olur.
Ben camı kırmak. Aa, bence şöyle yapalım. Bak gidelim. Kutular nerede?
Kutular bir yerdeydi abi.
Burada.
Burada bir tane daha var.
Gidelim. Kutuları alacağız ve hileyle geçeceğiz.
Ama buradan değildi bence. Tamam. Orası boşluk mu?
Hmm.
Boşluk.
Telefonda hep bak oluşuyor.
Evet. Atladık. Koşma abi, yürü.
Feride yürü, yürürsen nasıl?
Onu onu geçemeden hem de kutular düştü.
Onu şeyden çıkacaksın.
Evet oldu bize.
Hı. Ya Melih daha arka tarafı açmadık açmadık. Neyi deneyeceğim? Ben onu deneyelim zaten. Boş ver. Sonra bir, bir tane daha. Ben, ben yine denerim. Ya bugün burada olma.
Bir sabah oldu, önümüzü görelim.
Hı?
Bak yine geliyor. Abi gelme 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 gelme. Gelme. Gel.
Bence bunun parlaklığı PlayStation'da daha güzel değil mi? İnci anahtarı.
Ben de aldım bile.
Evet ama bir şey diyeceğim.
Hı.
Ora, bu ev çok karışık. İngiliz anahtarını bulamazlar böyle değil mi?
Hı. Şöyle yukarı çıkalım. Burada bir sürü kutu var diye hatırlıyorum. Orada kürek var.
Yakaladı bizi.
Onu alabiliyor muydum ben? Bir şey diyeceğim. Biliyor musun? Bir kere video çekerken televizyon çıkmıştı.
Öyle bir his çıkmıştı.
Hı hı.
Çok gülmüşlerdir ona şimdi.
Evet. Bir kere gireceğim çıkacağım, o buraya gelecek. Ya yakalayamam ki. Çok zor olur.
Doğa çok zor değil mi? Enerji olmuş Hello Neighbor. Değil mi? Bu arada her bölüm geçtikçe daha da zeki oluyor Hello Neighbor.
Hı hı.
Birincisinde akılsızdı değil mi?
Hı hı.
İkincisinde birazcık akılsız. Üçüncüsünde
Çok akıllı.
dördüncüsünde de imkansız akıllı. Değil mi?
Hı hı. Ve çok hızlı hareket ediyor. Allah. Uf. Arkadaşlar ben bu oyunun tamamını bitirmiştim.
Niye bunu birinci bölümden var?
Birinci bölümden başlattım.
Kutular aşağıda galiba. Buraya nasıl gideceğiz? O suyu mu? O boruların hepsini açmam lazım. Yok. Kapatmam lazım. Çek şuradan. Buraya koy. Bunu da koy. Benim dedim bakabiliriz. Güzel. Ne güzel bu. Ben iki tane kutu olur.
Şu kutu.
Bir de az kaldı. Geçen evet. Şuradan çek. Çok yer oldu. Neden fırlattı birden?
Ya.
Kutu dengesini kaybetti. Orada. Akşam. Videoya geçeceğiz burada. Tam ortasına denk gelmişsin. Tam ortasına denk gelmesi lazım. Böyle oldu. Neyse. Aa. Benim ne? Koyun nerede? Hı hı. Aynı şeydir değil mi abi?
Olmadı.
Oldu.
Önce
Ama değil lan.
öyle değil.
Kutu. Kutaydı. Kutu. Yer kutu. Kutu.
Diğer kutu yukarıda işte ikisi de.
Ya kim demiş? Allah. Yeşil var abi. Ben YouTube bilgi.
Ne?
İşte bu. Neyse ki düşmediler.
Bir tanesi düştü herhalde abi. Yok. Yolumuzu engelledi. Hayır. Bunun yarısı niye aşağıda? Abi ne? Yıkılma denge bir bir bir. Kesin fırlatacak. Abi. Abi yeter yeter. Bekle. Bekle bekle ne oldu? Şimdi oraya nasıl çekeceksin abi? Uçman lazım. Uçtum. Hmm. Abi benim dediğim bir yere gider misin?
Ya sen nereye gideceksin? Nereye nereye? Ya şuraya demiyorum işte ya.
Yok ya. Buraya diyorum. Hmm. Hadi bak. Yani. Şey yapmam lazım. Abi yanlış yapıyorsun. Abi yanlış yaptın. Dur bir.
Ya boş ver Melih ya.
Dur bir.
Bir şöyle bir değil değil mi?
Bir bir. Geliyor. Spiderman.
Gelirim. Az önce beni izleyecekti.
<laughs> Kafayı yedim. Komik değil. Ben kafayı yedim.
Arkadaşlar videomuz
Bir tane ermiş. Şimdi arkadaş.
kes. Kes nokta.
Abi arkadaş.
Kes.
Oh. Şimdi aldılar.
Ve kapı çalıyor. Biri kapı çalıyor.
What? Kutu nerede? Aha kutu uçmuş. Öbür kutu nerede? Ya iki kişi de aşağı gitti. Çok sapıklar ya.
Abi hani şimdi ona basınca atmaya basılı tutup zıplayıp koysan ne olur? Ya olmuyor olmuyor. İki şey kabul etmiyor ya.
Abi sen ne diyorsun?
Ya iki basma düğmesini kabul etmiyor etmiyor. Hiç denemedim ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Eğer yüz like geldiğinde PlayStation'da oynayacağız. Görüşürüz. Bay bay. Hayır hayır hayır.